Bitlis'in Tatvan ilçesine bağlı Kıyıdüzü köyünde her gün binlerce koyunu süt sağımı için köye getiren çobanlar, süt sağımından sonra gün batımına doğru sönmüş bir volkanik dağ olan Nemrut Dağı eteklerine doğru tozlu yolculuğa başlıyor.
Tatvan'ın Kayadüzü köyüne tozlu yolculuğu görmek için geldim. Tozlu yolculuğu video ve fotoğraflarda görüyordum. Ben de kendime fotoğraf arşivi yapmak için ta İstanbul'dan kalkıp buralara geldim. Gerçekten güzel bir yolculuk. Herkese tavsiye ediyorum. Gelip görmenizi istiyorum.
Çobanlar ve koyun sürülerinin tozlu yolculuğu fotoğrafçılardan yoğun ilgi görüyor.
Van ilinden geliyorum. E, doğa fotoğrafçısıyım. E, hobi amaçlı fotoğraf çekiyorum.
Koyun sürülerinin çıkardığı tozları gün batımıyla birlikte fotoğraflamak isteyen fotoğrafçılar köye akın ediyor.
E, bugün de Kıyıdüzü köyüne sürülerin Nemrut Dağı'na e, olan efsanevi yolculuğunu çekmek için geldik. Her sene geliyorduk. E, bu sene tekrar geldik. Güzel de kareler yakalandık. E, burada gün batımına karşı oluşan kızıl atmosferde çok çok güzel fotoğraflar çıkıyor. İyi fotoğraflar arşivlemek için bu sene de geldik. Güzel fotoğraflar çektik.
Bitlis ve çevre illerin yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanından gelen fotoğrafçılar, koyun sürülerinin tozlu vadide ortaya çıkardığı görüntüleri arşivlerine katıyor.